Değerli basın mensupları, Bala'dayız. Niçin Bala'dayız? iki bin on dokuz yılında Sayın Erdoğan TOKİ adıyla yüz bin kişiye konut yapacaklarını mağdur vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ve bununla ilgili konuşması var. Bu konuşmayı hatırlamıyordum. Ama iki bin yirmi iki yılında beş yüz bin konut yapacaklarını, yaklaşık iki yüz elli bin arazi dağıtacaklarını, elli binde dükkan yapacaklarını söylediği zaman hafızam beni tedavi ettirdi ve iki bin on dokuz yılına gittim. Konuşma modabot aynıydı. Yani iki bin on dokuz yılında yüz bin konut, iki bin yirmi iki yılında ise beş yüz bin konut. iki bin on dokuz yılındaki konutlar bir buçuk ila iki yıl içerisinde tamamlanacağı söyleniyordu. Ve de yedi yüz elli lira gibi, sekiz yüz elli lira gibi bir rakamlarla vatandaşlara teslim edileceği söyleniyordu. Ve bu TOKİ konutlarını aradım. Bilgi edinme yasası çerçevesinde TOKİ'ye ve bakanlığa yazılar yazdım. Bakanlık bana doğru bilgiler vermedi. Bu yüz bin konutun kaçının tamamlandığını, hangi illerde yapılacağını, hangi ilçelerde yapılacağını sordum. Fakat hiçbirine doğru cevap vermedi. Şu ilde bitti demedi. Bu ilde yarım demedi. Bu ilde arazi tamam demedi. Bu ilde ihale yapıldı demedi. Sadece ihale, ihale aşaması, ihale aşaması, ihale aşaması dedi. Ve ben Ankara'daki TOKİ konutlarını araştırdım. Hala da TOKİ konutlarının yapılmadığını gördüm. Buraya geldim. Burada araziyi aradım. Önce araziyi buldum. Beyefendiyi ziyaret ettim. Tesadüfen benim annem de Balalı ve de tesadüfen dedi ki aşağıda Ankara e, Bala yolu üzerinde sağ tarafta dedi. Geldik buraya arkadaşlarımızla. Baktık ki burada bir tek çivi çakılmamış. Sonra Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcımız Doğan Demir Bey ile beraber birlikte arkadaşlarımızla, parti yetkililerimizle buraya geldik. Elimizde şu löküs lambalarıyla geldik. Bu löküs lambalarıyla geldik. Ve burada bir konuşma yaptım ben. Doğan Demir Bey bana seslendi. Gece yarısıydı burada. Arazide TOKİ konutlarını aradık. Bulamadık. Hayırdır Selçuk abi, ne arıyorsun diye sordu. Ben de dedim ki Sinoplu Diyojen Anadolu topraklarında bu löküs lambasıyla adam arıyormuş. Ben de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin söz verdiği, Recep Tayyip Erdoğan'ın söz verdiği TOKİ konutlarını arıyorum dedim. Fakat burada TOKİ konutlarını bulamadık. Ardından baktık ki biz bu konuşmayı ne zaman yaptık? yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yaptık. Peki şu tabelaya baktığınızda ne yazıyor burada? iki bin on dokuzda söz vermişler. yirmi yirmi birin sonunda bitmesi lazım buradaki TOKİ konutlarının. iki bin yirmi iki sekiz on bir iki bin yirmi iki, yani bizim basın toplantımızdan bir buçuk ay sonra. Şimdi Denizli Milletvekilimiz Sema Silkin Ün hanımefendi ile geldik buraya. Birlikte geldik arkadaşlarımızla, parti yetkililerimizle geldik ve diyoruz ki burada, şimdi bu TOKİ konutlarını çok hızlı bir şekilde yaptınız. Ya Sayın Erdoğan'ın haberi yoktu bu sizin yapmadıklarınızdan Veyahut da siz Sayın Erdoğan'a doğru bilgiler vermiyordunuz. Şimdi bakın bu TOKİ konutları yapılmış. Görüyorsunuz değil mi basın mensupları? Bitmek üzere bunlar. Ne kadar sürede yapmışlar? iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç bir yılda tamamlamışlar. Yani bunu da Şubat ayında teslim edeceğiz diyorlar. Demek ki bir yıl e, iki ay içerisinde bitirilebiliyormuş buradaki TOKİ konutları. Ne kadar bina yapılıyormuş buraya? Üçüncü iki yüz sekiz adet konut, üç dükkanlı ticaret merkezi, bir adet cami inşaatı. Şimdi burada bir açılış yapacağız. Eğer açılışla beraber sembolik bir açılış bu. İroni yapıyoruz. Sembolik açılış yapıyoruz. Bu açılışı arkadaşlarımız tutuyorlar ve görüyorsunuz. Çünkü burayı biz yaptık. Biz mi yaptık Nafiz Bey?
Efendim, biz neyin açılışını yapıyoruz şu an?
Biz burada bunlara söz verdiklerini hatırlattık. Gelecek Partisi olarak bunlara görevlerini hatırlattık ve TOKİ yaptılar. Ha, doğru, biz açmayacağız değil mi bunu? Sayın Erdoğan açacaktı. Pardon, pardon özür dileriz. Buyurun, Sayın Erdoğan açacak. Sayın Erdoğan açacak ve de işte böyle TOKİ konutları istenirse yapılıyor. Ve Sema Vekilim şimdi dürbünle nereye bakıyor?
Evet, aynı şekilde iki bin on dokuz yılında yüz bin konut kapsamında Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bizzat sözü verilen bir, bir buçuk yıl içerisinde teslim edilme sözü verilen Denizli'mizin Pamukkale ilçesinin Kocadere e, etabı, bin ailemiz burada mağdur, bir bin konut e, müracaatı yapan ailemiz aradan dört yıl geçmesine rağmen hala konutlarına ulaşamadılar. Bırakın konutlarına ulaşmayı, arazisi dahi henüz belli değil. Aynı şekilde Muğla Seydikemer'de, Manisa Salihli Durasıllı'da, Trabzon Sürmene'de, Sürmene'de ve yurdumuzun dört bir köşesinde Cumhurbaşkanı'nın sözünü verdiği ama Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Toplu Konut İdaresi'nin hala bu sözü yerine getirmediği binlerce konut var, binlerce, yüz binlerce mağdur ailemiz var. Mevcut enflasyon ortamında bu ailelerimiz az önce e, Sayın Milletvekilimiz de söyledi, sekiz yüz elli lira e, ödemeyle bu şeyleri e, başvurularını yapmışlardı. Bugün o şartlar maalesef yeni e, reviza, revizelerle aynı şekilde devam etmeyecek. Belki on katı ücret ödeyecekler bu saatten sonra başlamış olsa bile. Bu binlerce insanımızın mağduriyetini, her alanda yaşadıkları mağduriyeti, barınma, yaşadıkları barınma sorununu gidermek için biz Gelecek Partisi milletvekilleri olarak sesimizi yükseltmeye e, ve iddiamız her zaman bağcı dövmek değil, üzüm yemek, milletimize üzüm yedirmek olduğu iddiasını devam ettirmeye gayret ediyoruz. Söylediğimiz şehirlerde de, özellikle Denizli'de o bin konutluk mağduriyetin giderilmesi için mücadelemizi devam ettireceğiz. Sayın yetkililere de Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü yere düşürmenin kendilerine yakışmadığını tekrar hatırlatmak istiyoruz.
Şimdi biz yüz bin konutun takipçisi olacağız. Zaten basına çok çıktı. Bütün televizyonlarda bu binaların yapılmadığını, yarım kaldığını, vatandaşların mağdur edildiğini, Sema Vekilimin söylemiş olduğu gibi sekiz yüz elli liraya alacaklarına aynen on misli olan yedi bin liraya, sekiz bin beş yüz liraya kadar rakamların çıktığını, insanların ödeyemediğini, feryatlarını basın kamuoyuyla paylaştı. Evet, teşekkür ediyoruz. İstenirse yapılıyormuş. Buraya yapıldığı gibi de biraz önce bahsettiği Seydikemer'de, Muğla Seydikemer'de, aynı zamanda Pamukkale, Denizli Pamukkale'de, Trabzon Sürmene'de ve Manisa Salihli Burasılı'da ve de otuz dokuz vilayetimizdeki yarım kalan veya hiç başlanmayan veya çivi çakılıp temel atılıp yarım bırakılan alçık binaların, ana binalarının çıktığı fakat teslim edilmediği yerlerin teslim edilmesini bekliyoruz. Biz Gelecek Partisi milletvekilleri olarak bir yandan bunun takipçisi olacağız. Bir diğer yandan beş yüz bin konutun takipçisi, iki yüz elli bin arazi ve elli bin dükkanı. Bir yandan da on bir vilayetteki deprem konutlarının sayılarıyla beraber takipçisi olacağız. Grup Başkan Vekilimiz İsa Mesih Şahin Bey dokuz şehrimize gitti ve orada TOKİ konutlarının başladığını sembolik olarak dağıtmayın. Sakın ola ki tam rakamlarla teslim edin dedi. Çünkü bir yıl içerisinde teslim edeceklerini söylediler. Hala teslim etmediler, edemezler, mümkün değil etmeleri. Ederlerse teşekkür ederiz. Biraz önce Sema Vekilimin işte teşekkür ediyoruz. Yaptığınız teşekkür ediyoruz. Ama biz de muhalefetiz. Sizi sıkıştıracağız. Sözünüzü, vaadinizi yapamayacaklarınızı söz olarak vermeyin, vaat olarak vermeyin. Eğer söz olarak veriyorsanız mutlaka yerine getirin. Devlet adamları böyledir. Devlet adamı veya hükümet adamı vatandaşına yalan söylemez. Söz verirse sözünü mutlaka yerine getirir. Bizler bunların takipçisi olacağız. Güçlü muhalefet iktidarı yola getirir. Güçlü muhalefet iktidarın sözlerini ve vaatlerini yerine getirmesi için de onları her geçen gün nefesimiz ensesin, ense, enselerinde takip etmeye devam edeceğiz. İstenirse yapıyormuş, yapılıyormuş. Şimdi de biraz önce bahsettiğimiz iller, ilçeler ve de aynı zamanda otuz dokuz vilayetteki yarım kalan TOKİ binalarını isteyin ve yapın diyoruz. Yapmazsanız sizi meclis kürsüsünde, sizi basın mensuplarının üzerinde, sokaklarda, meşru zeminlerde ve sizi aynı zamanda genel kurulda grup önerilerimizle, kanun tekliflerimizle, soru önergelerimizle ve de basın toplantımız, toplantılarımızla sıkıştırmaya, sizin sözlerinizin takipçisi olmaya söz veriyoruz milletimize. Çok teşekkür ederiz. Ee, burada oturacak vatandaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Vesile olduk. Bir, bir an önce yaptığım olduğumuzda bir e, ironiydi. Bir mecazlı bir noktada dolaylı bir göndermeydi. Açılışına da davet ederlerse geliriz. Ama biraz önce belediye başkanıyla konuştum. Camiden çıkınca belediye başkanı şöyle söyledi. Efendim siz basın toplantısı yaptığınızda burada işte e, temel atılmıştı, inşaatlar başlamıştı dedi.
Temel atılmıştı.
Burada lütfen herkes doğruyu söylesin. Videolar ortada, vatandaş balalar ortada. Bu TOKİ'nin konutlarının yapılacağı arazi bile bilmiyordu vatandaşlar. Çoğu yerde insanlar arazilerini arıyorlar. Herkesi doğru söylemeye, doğru olmaya, dürüst olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.